Yıl 1963. Köyde ebelik yapan bir kadın vardı. Bir gece ansızın şiddetle kapısı çalındı. Kapısını çalan uzun boylu bir adamdı. Karısının doğum yapacağını söyledi. Yola koyuldular. Köyün dışına doğru bir yoldan gittiler. Ebe kadın daha önce oraları görmemişti. Yolda yürürken adamın ayaklarının ters olduğunu fark etti. Bir şey söylemedi ama çok korkmuştu. Kulübe gibi bir eve geldiler. Ebe kadın şaşırmıştı. O köyde öyle bir ev yoktu. İçeriye girdi. Bir kadın doğurmak üzereydi. Doğumunu yaptırdı. Adam ona elinde içi soğan dolu bir sepet verdi. Hemen oradan gitmesini söyledi. Kadın yolda giderken soğanlara baktı. "Bunları ne yapacağım?" dedi ve soğanları yola atmaya başladı. Eve gitti ve ertesi sabah sepetinde altın olduğunu gördü. O an soğan kabuklarının altına dönüştüğünü anladı ve koşarak geldiği yere gitti. Ama ne soğan kabuklarından ne de kulübeden eser yoktu. Bunun gibi hikayeler için Korku Dolu Anıları lütfen takip et.